Merhabalar arkadaşlar. Bugün Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekizinci maddesiyle alakalı, uyuşturucu madde suçlarıyla alakalı merak ettiğiniz süreçleri güçlü bir şekilde anlatacağım. İlk sorumuzdan güçlü bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Uyuşturucu ticareti suçunda somut delil nedir? Somut delil, uyuşturucu ticareti suçun fiiliyatındaki delil süreçlerinden bahsedelim. Uyuşturucu madde ticareti suçunun soruşturmasında başlangıç olarak delil durumunda bir ihbar süreci, iki istihbarat süreci, üç uyuşturucu madde alıcısının bu maddeyi kimden aldığına dair yine tekrardan bir tanık ihbar süreci, onu söylemek istiyorum ben size. Şimdi şunu soracaksınız, hani hocam ihbar diyorsunuz, niye tekrardan tanık ihbarı diyorsunuz? İhbar süreci şu şekilde olabilir arkadaşlar. O uyuşturucu madde ticareti suçunun suç fiiliyatının işlendiği mahallede yaşayan biri olabilir. Bu süreçlerden rahatsız olan biri olabilir. Sonuçta uyuşturucu madde ticareti suçunun işlendiği bir mahalle veya bir mesken alanda veya belirli bir bulunan yerlerde huzur olmaz arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Zaten sıkıntılı tekin yerlerde bu problemli işlemler meydana geliyor. Ondan dolayı bir ihbar süreci başlangıçta olması gerekiyor. Daha sonrasında bu ihbar, istihbarı bilgiler, tanık ihbarı neticesinde uyuşturucu madde ticareti suçunu kimin işlediği iddia ediliyorsa o şüpheli şahıs araştırılıyor arkadaşlar. Bu şüpheli şahsın araştırılması nasıl oluyor? İhbar neticesinde bir araştırma süreci oluyorsa bu uyuşturucu madde ticareti suçunun yapıldığı bir kişinin ikametgahı varsa oraya, evine, konutuna arama el koyma işlemi yapılabiliyor. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz on altıncı maddesine istinaden bir arama el koyma işlemi yapılma süreci oluyor. Çoğunlukla gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden Ceza Muhakemesi Kanunu yüz on altıncı maddesi ve ilerleyen madde, özellikle bizim üzerinde durmamız gereken durum Ceza Muhakemesi Kanunu yüz on dokuzuncu maddesi. O süreçlerde belirli konut, yani mesken alanı olduğu için ve iş yeri süreci olduğu için şüphelinin adresinde gecikmesine sakınca olan hal süreçleri istinaden arama el koyma süreci meydana geliyor. Bu istihbarı durumları alan emniyet mensupları bu konuta, iş yerine gece vaktinde veya gece olmayan bir vakitte yine kapalı bir alan olduğu için, bir konut olduğu için Sulh Ceza Hakimliğinden Ceza Muhakemesi Kanunu yüz on dokuzuncu maddesine istinaden karar alınması gerekiyor. Lakin Sulh Ceza Hakimliğine ulaşılamıyor. Sayın Savcılık bu süreçte bilgilendiriliyor. Sayın Savcılık bilgilendirildikten sonra arama el koyma emri veriyor. Gecikmesine sakınca olan hal bir süreci olduğu için emniyet mensuplarımız bu el koyma, arama el koyma işlemine istinaden yanlarında iki tane hazirunla birlikte ilgili konuta arama el koyma işlemini yapıyorlar. Başlangıç bir aşama bu olabiliyor. Veya daha da ötesi, daha somut ve güçlü bir şekilde gitme durumlarına istinaden bir tanı, bu uyuşturucu madde alıcısı bir tanığı ihbar ediyorsa veya uyuşturucu madde kullanıcısı hakkında uyuşturucu madde kullanma suçundan dolayı bir işlem yapılan kişi bu maddeyi kimden aldığına dair bir fotoğraf teşhisi yaparsa ve beş kişi içerisinde veya farklı bir fotoğraf teşhis işlemi yaptırıyorlar. A kişisinden B kişisinden aldım şeklinde Bu kişinin fotoğraf teşhis işlemlerini yaptırıyorlar. Daha sonrasında kişi iki farklı aşamada da ilgili kişilerin arasından bu kişiyi teşhis ettikten sonra Sayın Savcılık bu süreçlere dair bu şüpheli şahsın daha da net bir şekilde araştırılması için hakkında gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz beşinci maddesi süreçlerinde iletişimin tespiti kararı verip bu kişinin telefondan dinlenmesine karar verebiliyor gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden. Bu verdiği kararı derhal sulh ceza hakimliğine bizzat onaylatması gerekiyor. Bu talebi sulh ceza hakimliğine gönderdikten sonrasında bu talepten itibaren yirmi dört saat içerisinde sulh ceza hakimliği iletişimin tespiti talebini bizzat ya onaylayacak ya reddedecek. yirmi dört saat içerisinde cevap ver, verilmezse arkadaşlar bu durum hükümsüz hale gelir. Lakin çoğunlukla kabul ediliyor zaten. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz beşinci maddesine istinaden bir tape kayıtları alınıyor. Tape kayıtları neticesinde orada bir uyuşturucu ticareti suçu işlenme süreçlerine istinaden orada bir tape kayıtlarında uyuşturucu madde ticareti durumlarına dair bir konuşma süreci, bu ticaretin meydana gelme süreçlerine dair bir yer, konum, zaman bilgisine istinaden bu bilgiler alınıyor arkadaşlar. Nerede bu ticaret süreci meydana gelecekse öncesinde bunun fiziki takibi yapılıyor. Bu alınan bilgiler istinaden bir konut mesken olabilir. Konut mesken olursa ayrıca arama el koyma kararı için tekrardan sulh ceza hakimliğinden karar alınması gerekiyor. Lakin açık bir park alanıysa, kamuya açık bir alansa herhangi bir karar almaya gerek yok arkadaşlar. Fiziki takip neticesinde bu suçüstü durumu yapılabilir. Açık bir alansa. Lakin ev, iş yeri, konut bir alansa Ceza Muhakemesi Kanunu yüz on dokuzuncu maddesine istinaden sulh ceza hakiminden karar alınması gerekiyor. Böyle bir karar olmasa gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden Sayın Savcılık arama el koyma kararı vermesi gerekiyor. Sayın Savcılık karar verdikten sonra bu kararı yazılı hale getirip yirmi dört saat içerisinde sulh ceza hakimliğine arama el koyma kararını bizzat onaylatması gerekiyor. O karar alınması gerekiyor. Daha sonrasında yirmi dört saat içerisinde sulh ceza hakimliğine Sayın Savcılık bu talebi gönderdi ya. Arama el koyma işlemi yapıldıktan sonraki kırk sekiz saat içerisinde sulh ceza hakimliğinden bu arama el koyma işleminin bizzat kararın verilmesi gerekiyor. kırk sekiz saat içerisinde verilmezse arama el koyma kararı hukuka aykırı değil olur, somutluktan çıkar. Onu söylemek istiyorum ben size. Tabii ki şimdi arama el koyma işlemi yapıyor diyorsunuz. Orada ayrıca iki tane hazirin olacak arkadaşlar. Sonuçta arama el koyma işlemlerinin bizzat tutanakları düzenleniyor. Bunu önceki videolarda çok fazla anlattım. Artık hızlı geçiyorum. Sonuçta benden istediğiniz cevapları daha başka, daha sonuca yönelik cevaplar istiyorsunuz. Ondan dolayı hızlı geçiyorum. Önceki videolarımızda çok fazla ayrıntılı şekilde anlattım süreçlerin nasıl meydana geldiğini. Başlangıç somut deliller bu arkadaşlar. Somutlaştırma süreci şu. Tape kayıtları alındı ya, net bilgiler alındı, istihbari bilgi alındı. Bu bilgiler neticesinde Fiziki takip yapılması gerekiyor. Alınan yer, konum, zaman bilgisine istinaden emniyet mensuplarımız fiziki takibi yapıp bu ticaret suç fiiliyatına dair somut bir suçüstü durum meydana gelirse tamam, o zaman net somut delil süreci meydana gelebilir. Ama sadece tape kayıtlarına, teknik takip süreçlerine istinaden, tape kayıtlarına istinaden tape kayıtları tek başına delil değildir arkadaşlar. Tape kayıtlarını bizzat fiziki takiple birlikte somutlaştırmak şart. Somutlaştırılmazsa tape kayıtları tek başına delil niteliği olmaz. Bu benim de net düşüncemdir. Yargıtay sekizinci Ceza Dairesi'nde, onuncu Ceza Dairesi'nde, Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararlarında da bu süreçler sabit. Teknik takip durumları fiziki takip süreçleri somutlaştırılması gerekiyor. Velev ki alan açık bir alan arkadaşlar, şu şekilde de yapılabilir. Tamam, bu kişi ihbar edildi, uyuşturucu ticareti yapılıyor şeklinde. Bu kişinin, şüphelinin evinin etrafında konuşlandırıldı. Bu kişinin evinden gece yarısı birileri çıktı. Alıcı olarak o alıcı olan kişiler bizzat durdurulur. Üzerlerindeki önleyici kolluk mahiyetinde, üzerlerindeki önleyici kolluk mahiyetinde bir arama yapılır. Üzerlerinde makul şüpheye istinaden üzerlerinden uyuşturucu madde çıktı. Bu kişiler alıcı. Daha sonrasında sorarlar, bu maddeyi nereden aldın? Zaten fiziki takip süreci o ilgili binadan çıktılar ya, binadan çıktıktan sonra nereden aldıklarını belirttiler. Şu sekiz numaralı daireden A kişisinden B kişisinden aldık şeklinde. Daha sonrasında derhal gecikmesine sakınca olan hal süreci bu. Bu süreçlerde savcılığa bu durum bildirilir. Savcılığa bu durum bildirildikten sonra gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden iki Hazirun'la birlikte o ihbar edilen, söylenen tanık beyanlarına istinaden söylenen kişinin evine arama el koyma işlemi yapılabilir iki Hazirun'la birlikte. Veya şöyle de olabilir arkadaşlar. Sulh ceza hakimliğinden nasıl karar alınabilir hocam diye soracak olursanız bu olayın biraz daha evveliyatı olması gerekiyor. Nasıl olması gerekiyor? Tamam. Bu bina çerçevesinde fiziki takip konuşlandı emniyet mensuplarımız. Oradan girenler çıkanlar var, alıcılar var. Tamam, onlar uyuşturucu madde kullanma suçundan onların, o alıcıların haklarında işlem yapılıyor. T C K yüz doksan birinci maddesine istinaden. Gecikmesine sakınca olan hal süreçlerine istinaden değil de sulh ceza hakimliğinden öncesinde de bir arama el koyma kararı almış olabilirler. Ama daha somut hale getirmek için ve giren çıkanların orada uyuşturucu madde alıcıların da bizzat beyanlarını alarak süreçleri daha somut delil haline getirmek için bekleyip bu şekilde konuşlanmış olabilirler. Daha sonrasında zaten orada ayrıca net somut delilin olması için o binadan çıkan kişiler üzerlerinde belli madde, uyuşturucu maddeler bulundu ya, sentetik kanabinoid maddesi bulunmuş olabilir, metamfetamin maddesi bulunmuş olabilir, eroin, bozmorfin, esrar, skunk Buna benzer belki kırmızı reçeteli ilaçlar bulunmuş olabilir. Şöyle bir süreç var. Örnek veriyorum, o binadan çıkan bir tane alıcının üzerinde sentetik kanabinoid bonzai maddesi bulundu mesela. O maddenin benzerinin o arama el koyma işlemi yapılacak evde bulunması önemli. Daha da ötesi, daha da somut duruma getirmek için konuşlanmış bizzat orada bulaşıklı hassas terazi durumu veya ölçüm cihazları ve paketçiklenmiş birbirine yakın gramajlı maddelerin bulunması önemli. Böyle bir süreç olursa olay ticarete gidebilir arkadaşlar. Ama somut delil diyorsunuz. Sonuçta ben de ayrıntısını da ayrıntısını anlatıyorum. Somutlaştırarak anlatıyorum. Daha da somut duruma girmek için bunların da öncesinde bizzat teknik takip tape kayıtları olması gerekiyor. Daha da ötesi bizzat telefonlara el koyulup telefonlarda da mesajlaşma kayıtlarında, belli arama kayıtlarında da bizzat uyuşturucu madde ticareti süreçlerine dair mesajlaşma kaydı, bir pazarlık durumu veya şifreli konuşma süreçlerinde ortaya çıkarılması gerekiyor. Şöyle de bir durum olabilir arkadaşlar. Gözaltı işlemi yapıldı ya. Gözaltı işlemi yapıldıktan sonra zaten direkt vücut tetkiki yapılması gerekiyor. Ceza Muhakemesi Kanunu yetmiş beşinci maddesine istinaden vücuttan numune alınması gerekiyor. İdrar ve kan örneği alınması gerekiyor. Toksikoloji raporunda da üzerinde kişinin idrarında veya kanında maddede pozitif çıkmazsa ticaretten de şüphelenme süreci olabilir. Bu da ticareti belirli bir somut delillerden, yani ticaret şüphesini kuvvetlendiren durumlardan olabiliyor. Lakin şöyle bir süreç olabilir. İşin ticarete değil de içicilik durumları için, içicilik durumlarında net odaklanmamız gereken, tamam arama el koyma işlemi yapılmış olabilir. Kişinin hakkında ihbar olabilir ama evin içerisinde veya odanın içerisinde kişinin kolayca ulaşabileceği yerlerde maddeler var. Sentetik kanabinoid maddesi var, metamfetamin maddesi var, esrar maddesi var. Tamam. Ama bunlar gramajları kullanım sınırının çok üzerinde değil. Ayrıca hassas terazi yok, belirli benzer ölçüm cihazları yok. Konuşlanmış birbirine yakın paketçikler yok. Paketçikler dağılmış bir şekilde çok kolay ulaşılabilen, görülebilen yerlerde bu süreç ticarete gitmeyebilir arkadaşlar. Bu süreçlerde içicilik süreci var. Ama bu dediğim noktayı biraz daha somutlaştırıyorum size. Daha da ötesi beraat süreçlerine gitmek için bu süreçlerde dosyanın ticaret durumundan içicilik sürecine dönmek için en ana etkenlerden biri toksikoloji raporunun, kan veya idrar raporunun bizzat sentetik kanabinoid maddesi bulundu ya arkadaşlar, kanında da bizzat veya idrarında da sentetik kanabinoid maddesinin pozitif çıkması önemli. Metamfetamin, orada metamfetamin varsa yine karışık bir şekilde veya o maddelerden birinde kanında veya idrarında pozitif çıkması önemli. Hiçbir şekilde pozitif çıkmazsa yine ticaret durumundan şüphelenme süreçleri olabiliyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum ben size. Ayrıca Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz dördüncü maddesine istinaden telefonuna veya orada bilgisayar varsa, belli dijital cihazlar varsa onlara el konuluyor. Orada herhangi bir mesajlaşma süreçlerine dair, ticaret durumlarına dair belli belirli çözme işlemleri oluyor. Onlar araştırılıyor. Oradaki kayıtlar da önemli. O mesaj kayıtlarında da net bir şekilde ticaret durumu olması gerekiyor. Şimdi arada konuşma süreci olabilir. Hani arkadaşlar birbirine belirli uyuşturucu madde fotoğrafı atmış olabilir. Aralarında konuşma süreci olabilir. Tamam. Oradaki süreçlerde ticaret durumuna dair net bir pazarlık süreci. Pazarlık süreci olsa bile arkadaşlar yine bu süreçlere dair daha da ötesi olarak bu mesajlaşma süreçlerinin meydana gelen durumların somutlaştırılması gerekir. O kişi A kişisiyle mesajlaşıyorsa o kişiye de bir operasyon yapılıp veya o kişiyle bir yakalanıp kişinin evinde örnek veriyorum sentetik kanabinoid maddesi varsa o sattığı iddia edilen kişinin veya iletişimde olduğu kişinin evinde de bu sentetik maddelerin çıkması önemli. Aynı benzer maddelerin çıkması önemli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.